Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisiniz. Biz burada üç kardeş. Yahya. Yahya da arkada gördüğünüz gibi. Şimdi antrenman antrenmana gidiyoruz arkadaşlar. Bugün bacakları çalışacağız Recep'le beraber.
Evet arkadaşlar, yani şimdi yeni yıla girdik zaten. Yani benim, bendeki motivasyon gerçekten bayağı bir gaza geldim. Yani bu sene iki bin on altı yılında gerçekten yani bayağı bir motivasyonlu çalışmalar yapacağız. Yani ağır antrenmana gireceğiz arkadaşlar. Şimdi bacak antrenmanı yapacağız ve sizlere de göstereceğiz. Bacakları nasıl hızlı bir şekilde geliştirirsiniz diye. Size taktikleri göstereceğiz.
Evet. Evet arkadaşlar, ayrıntılı konuşacağız. Az sonra spor salonuna görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, spor salonuna selamlar. Ben şu an ısındım. Ya altmış kiloyla ısındık burada. Reco.
Evet arkadaşlar, şimdi burası e, squat'ın yapılış şeklini göstereceğim. İyi dikkatli izleyin. Şimdi e, pozisyon böyle arkadaşlar. Normal nasıl duruyorsunuz yani? Normalde siz böyle durmuyorsunuz. Birisinin karşısında durursanız böyle durmuyorsunuz. Normal duruş budur arkadaşlar. Yani normal.
Ya.
Bacakları fazla da ayırmıyorsunuz. Böyle de yapmıyorsunuz.
Omuz genişliğinde böyle.
Yani omuz genişliğinde ve düz biraz ayırabilirsiniz. Çok hafif bir şekilde ikisini böyle ayırabilirsiniz. Çok hafif bir şekilde. Hemen başlıyorum.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada şu an altmış kilo var ve ısınıyoruz bundan. Ben ısındım. Rece, Reco'da sıra. Yapılış şeklini.
Ondan sonra ensenizin biraz arkasına böyle koyuyorsunuz. Böyle tepesine değil, demiri boğazınıza değil. Bunu arkaya doğru böyle bırakıyorsunuz. Tam böyle sırtınıza doğru destek alıyorsunuz. Hem daha rahattır. Ve bacakları dediğimiz gibi böyle kıçı arkaya doğru çıkartıyorsunuz. Ass to breast.
Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şuraya dikkat ederseniz ne kadar yer var. Bayağı bir aşağı eğiliyor Reco. Evet. Evet.
Evet arkadaşlar, şimdi hafif yani bir ısınma yaptık.
Ve
Biz şimdi e, size yani bacak kaslarını en güzel şekilde nasıl geliştirirsiniz onu göstereceğiz. Yani yüz kilo şimdi yüz kiloyla on çarpı on tekrar yapacağız. Yani yeni başlayanlara misal veriyorum size. Siz seksen kiloyu on kere yapabiliyorsanız on kere yapın, dinlenin. İkinci set yine tekrar on kere.
evet.
Yani on çarpı on antrenmanı gerçekten size güç kazandıracak. Hem ağırlıkları daha iyi. Bacaklarınız da gerçekten mükemmel bir şekilde geliş, yani gelişme olacak. Bize güvenin ve bunu yap. Şimdi biz yüz kiloyu takacağız arkadaşlar. on çarpı on. on çarpı on antrenmanı yapacağız.
Evet arkadaşlar. Ve ve başlıyoruz.
And I was like, eh, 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 oh, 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 oh. You were like, eh, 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 no, oh, no, oh. I was like, eh, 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 oh, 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 oh. You were like, eh, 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 no, oh, no, oh. Come on, let's rewind till I smile. That look upon your face. My heart is empty and unguided. I'm blind leading chase. I thought I had a plan, a plan with you and me. Was the villain of my own dream.
Evet arkadaşlar. Şimdi bacaklara devam ediyoruz.
Leg extensions.
Burada da leg extensions, burada da arkadaşlar dört çarpı on tekrar yapıyorsunuz. Yani dört set on tekrar.
on on iki yani yapabiliriz. Ve burada dikkat etmeniz gereken dizleriniz paralel şekilde durması lazım.
Evet.
Yoksa sadece dizlerinizi sakatlarsınız ya da eklemlerinizi sakatlarsınız. Ve yukarı basarken arkadaşlar böyle değil, böyle komple yukarı basın ve aşağı yavaş inin.
Ya.
We could be holding up our light. We could be fighting for what's right. Or we could be falling to pieces.
Evet arkadaşlar, şimdi leg curl yapıyoruz. Reco gösterecek. Ve burada zaten gördüğünüz gibi arkadaşlar makinede gösteriyor. Görüyorsunuz. Bein bicepsimiz, yani bacak bicepsimizi çalışıyor. Ve burada şimdi dikkat etmeniz gereken ayarını dizinizin altına ayarlamanız gerek. Burada gördüğünüz gibi. Ve iyicene aşağı bastırabilirsiniz. Bunun tabi yatarak da makinesi var. Bu oturarak. Biz şimdi şu an birinci seti pump yapıyoruz hızlı. Ve ondanki setler sonra yavaş yavaş olacak. Recep de, Reco da herhalde yanıyor şu an.
Evet.
Yanıyor mu Recep?
İyi bir pump var hemen. Bacakların arka kısmına gerçekten süper bir pump oluşuyor.
Ve zaten öldük değil mi Reco?
Evet, aynen öyle.
Şu
Bacak antrenmanı gerçekten ağır geliyor. Çok önemli.
yani on çarpı on çarpı on bizi zaten mahvetti altta squat'tan.
Evet.
Arkadaşlar böyle yani normal olabilir, hani kusma e, hissi var sanki böyle.
Mideniz bulanabilir yani. Bacak antrenmanı bunlar normaldir böyle.
Çünkü çok kalbi vuruyor.
Ee, evet yani.
Büyük kas olduğu için de.
Yani gerçekten
Ve evet, şimdi devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi calf antrenmanı yapacağız. Burada önemli olan zaten bildiğiniz gibi calflar, hani bütün gün ayaktayız ve bütün gün hani zorlanıyor, bizi taşıyorlar. Bu yüzden bunları şoklamamız lazım. Burada şimdi yaklaşık böyle iki yüz kiloyu geçiyor burası. Yani iki yüz kilo falan işte, biraz daha fazla olabilir. Ve yüksek, yukarıda çıkabilir bile var. Burada dikkat etmeniz gereken bacaklarınızı uçlarını böyle koyuyorsunuz. Yani komple bacağınızı koymuyorsunuz böyle, sadece ucunu.
yarısını yarısını böyle bir aşağı yukarı doğru.
Aynen. Sonra böyle makine varsa
Bu calf makinesi arkadaşlar.
ve direkt yukarı, yavaş.
Evet arkadaşlar, yani kalplerde sadece kalplerde böyledir yani gerçekten e, zor büyüyen yani e, kastır. O yüzden kalplerde yani gıcık bir kastır, gıcık büyüyen bir kastır. O yüzden kalpleri gerçekten ağır kilolarla şok etmeniz lazım. Çünkü vücudumuz her gün kalplerin üzerinde yürüyoruz yani bütün gün antrenman etmiş oluyoruz. Yani bu e, vücut için yeni bir e, şok değildir yani şoklanmanız lazım.
Evet.
Yani ağır kilolarla şoklayacaksınız kalplerin büyümesini istiyorsanız.
Arkadaşlar. Yani yani üstüne yani çıktığınızda birden böyle bastığınızda bu kiloyu yani ağırlığı gerçekten hissetmeniz lazım. Yani bu ağırlık sizi korkutması lazım. Hani birden böyle bir şok duruma giriyorsunuz. Hani çok bir ağır kiloydu gerçekten.
Zaten pump'ı da hemen hissediyorsunuz yani kalplarda da pump yani patlayacakmış gibi bir durum ortaya geliyor.
Evet. Kamerayı bir çevir Reco. Ve zaten videomuzun da sonuna geldik. Bizim bacak antrenmanımızdı bu. Reco ile beraber. Bugün bayağı öldük arkadaşlar. Evet. Sorularınızı yorumlar atabilirsiniz. Dediğimiz gibi yıl on iki, iki bin on altıda biz daha daha fazla, daha motiveli size yardım etmeye çalışacağız. Reco, sen ne demek istiyorsun?
Evet. Evet, gerçekten de öyle. Yani bugün gerçekten mahvolduk yani bacak antrenmanı e, çok zordur yani. Hiç kimsenin sevmediği bir antrenmandır zaten.
Çünkü kalbe vurur. Büyük kas olduğu için kalbe vurur arkadaşlar. Hızlı yorulursunuz. Kusma duygusu gelir size böyle kusuntu gibi. Çünkü çok yorulduğunuzda ve kaslar büyük olduğu için kalbe fazlalıkla baskı yaparlar. Ama bir zararı yok. Dikkatli yapın. Hani squatlarda dediğimiz gibi hocaları varsa hocalarından göstertin.
Evet.
Bilen hocalardan göstertin veya bizim yaptığımız gibi ilk kemerle takın. Biz hani kemersiz yaptık. dokuz sene yapıyoruz bu sporu. Ondan yani tecrübe var. Hani yüksek kilolara çıktığımızda yüz yirmi yüz otuz kilo, o zaman kemeri tabii biz de kullanıyoruz.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna da gelmek istiyoruz. Bizi isteyen Resul
Direktmen YouTube'dan takip edebilir veya Facebook, Instagram canlı yayınlar için Reco.
Periscope'dan arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.
Bir dakika.
Shredded Brothers.